Cümleten selamun aleyküm. Sizi saygıyla, yüreğimin sarsılmaz inancıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hemen şunu söyleyeyim, dışarıda delikanlı bir bahar, sevmişim sizi Allah'ına kadar. Eyvallah.
Siverekê bi dumane, milletê wî berxwedane, li meydanê li hev civiyane, her bijî Siwêrekê, her bijî Fatih Bucak, yan mirin Tefa bi hev ra dengdane, yan mirin.
Fatih gençlerin sesi, gençlerin kuvveti. İnşallah el birliğiyle Fatih Meclisi.
Siwêrekê cikî xweş e, milletê wî tevdil geş e, Fatih Bucak derket peşe, her bijî Fatih Bucak, yan mirin yan Fatih Bucak, her bijî Fatih Bucak.
Oy pusulasında yerimiz bağımsız vekil adaylarında beşinci sırada. Fatih Mehmet Bucak. Emrin olur.